Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun zamandır sonra ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum. Ve hesabı değiştirdi. Şu güncellemesi derdi. 53 taretler var. Hemen 7 taretler aldık. Yani bu muhteşemi. İşte eğer açılırsa bunu arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Ama ilk önce bir tuvalete gitmem lazım, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar derdim. Şimdi size bir şeyler göstereceğim. Oyun oynamayacağım ama. Brawl Stars oynamayanlar için ya da bilmeyenler için değerli güncellemeler var böyle, yani tostum alabilirsiniz. Bu satı buraya değil mi arkadaşlar? Bu da elmas tatlı olmuyor. Yalan. Ve Supercell yazıp şey yapıp şey yapıyor arkadaşlar. Pardon. O sırada baba pardon. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi bir şey aldık. O elmas taklitleri bin. Onlar yalan. Yani Brawl Pass bunu kendim tasarladım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şerili tostumları gösteriyoruz. Bob, boy, boy. Bir de size tüm bu sefer birkaç karakter tostumu göstereceğim arkadaşlar. Hemen Edgar. V8. Sonra başta Daryl. Arkadaşlar işte söylemiyorum, siz bakın. Evet arkadaşlar. Birkaç tane daha göstereceğim.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Neydi onun adı? Ben neydi lan? Biz aslında bu taraf video için çalışıyordum ya. Ama siz bir tane çift bile ya tapmıyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Ben gerçekten bu durumlara çok üzülüyorum. Ve çok da üzülüyorum yani. Abone olun diğer kadar çok kolay. Abone olmanız veya tapmanız 5 dakika hatta 2 dakika bile sürmez. Arkadaşlar yani niye yapıyorsunuz böyle diye. Sadece ya tutacaksınız. Bu kadar basit. Ve abone olacaksınız. Yapın, tamam mı? Yapın. Yoksa size evet size de çok basit. <laughs> Şaka şaka tabii ki de demem de. İşte böyle tostum demiş var. Muhteşem. Ben çok hiç sevmiyorum tost. O tost da tadı tostumun şatı mı? Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Lan! Oha ne oldu bu oldu? Arkadaşlar bu tostum ne? Oha! Yuh! Bunu hatırlıyorum da bunu hatırlamıyorum. Neyse böyle kalsın. Heh. Su tutun bir gösterelim. Evet. Bibi. Bibi bye bye. MPD mo yani MPD mo. Dur. Su seçeyim. Heh, evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha çok böyle video istiyorsanız ya tadın abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah.